Hı hı.
Mesela Sayın Kılıçdaroğlu çıksın, Kürt meselesi nedir bir anlatsın. Ya da Sayın Babacan ya da Karamollaoğlu ya da efendim işte Davutoğlu çıksın bir anlatsınlar.
Hı hı.
Nedir? Hiçbir tanım görmedik. Bu konuda bir cümle kurmuyorlar. Kurdukları tek cümle Kürt meselesi vardır. Kardeşim,
Böyle bir tanım varsa, böyle bir tanım, bunları açıklasınlar diyorsunuz.
evet. Ben sordum. Dedim ki açıklasınlar. Hiçbir cümle kuramıyorlar bununla ilgili. Siz meseleye demokrasi açısından mı bakarak böyle bir şey söylüyorsunuz diye sordum. Yoksa statü açısından bakarak mı söylüyorsunuz?
Söylüyorsunuz.
Statü açısından bakıyorsanız zaten tam da P K K, H D P, başta da e, Demirtaş olmak üzere bunun bir statü meselesi olarak gördüklerini daha önce verdikleri demeçlerde, konuşmalarda dile getiriyorlar ve taleplerinin özellik, öncelikle sonra da devletleşme olduğunu, devlet kurmak istediklerini açık ve net bir şekilde söylüyorum.
Hı hı.
Çok seviyorlar Selahattin Demirtaş'ı. Çıkması için müthiş bir mücadele veriyorlar.
Evet, bu tarz söylemler var.
Barış, demokrasi havarisi olarak görüyorlar. Tekrar meclise gelmesini istiyorlar.
Görüşmeler yapılıyor.
Peki Selahattin Demirtaş'ın bu söylediklerini, yani ayrı bir devlet kurmaktan bahseden birisini bu kadar e, nasıl e, yere göğe sığdıramıyorlar?
E hemen o zaman şunu sorayım size.
Milletimizin bunu sorması lazım. Yok.
C H P İzmir Milletvekili Tuncay Özkan e, cezaevinde olan Selahattin Demirtaş'ı e, ziyaret etti ve sonrasında yaptığı açıklamada dedi ki Demirtaş'ın barış yanlısı birisi olduğunu söyledi.
Evet.
E, Demirtaş barış yanlısı mı sizce?
Şimdi asla, yani Demirtaş P K K'lıdır, P Y D'lidir, Y P G'lidir. Yani e, bana göre, bize göre, aslında bizim kanunlarımıza göre teröristtir ve bunun ötesinde e, beş altı Ekim hadiselerinde e, kendi tabanını, e, daha doğrusu P K K'lıları, P K K tabanını e, ayaklandırmıştır e, ve azmettirmiştir.
Hı hı.
otuz yedi e, insanımız, ikisi polis memuru, e, hayatını kaybetmiştir.
Kaybetti.
Hunharca öldürülmüşlerdir. E şimdi elbette ki bunun bir bedeli olmayacak mı? Elbette bunun bir bedeli olacak ve yargılaması, e, şu anda e, soruşturması, yargılaması sürüyor. Ben daha önce de ifade ettim. E, bu yargılamalar da bu kadar uzun sürmemeli. Her şey ayan beyan ortada. otuz yedi kişi hayatını kaybetmiş. Bunların azmettiricisi e, Selahattin Demirtaş. E, binaenaleyh bir an önce yargılanma tamamlanmalı, cezası verilmeli ve Türkiye'nin gündeminden düşürülmelidir.
Ya ben aslında şunu sormak istiyorum Sayın Destici. Ee, aslında buradaki bütün amaç Kürt oyları mı? Yani H D P'ye şirin gözükmek için e, Kürt oylarını almak mı? C H P'nin sürekli H D P ile olan görüşmesi. E, geçtiğimiz zamanlarda da e, Ekrem İmamoğlu'nun eşi e, Dilek İmamoğlu Başak Demirtaş'la bir e, görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmeyi savunur nitelikte şunları söyledi. Barış ve sevgi için diyerek görüşmeyi savundu. E, bu sözler de çok konuşuldu, çok tartışıldı. Yani bunların hepsi aslında Kürt oyları için mi diyebilir miyiz?
İşin bir boyutu o. Yani e, işte İYİ Parti'nin e, sessiz kalması, ara ara böyle çıkışlar yapsa da e, sessiz kalması ya da e, kabullenmesi, yani bir taraftan H D P e, P K K'nın yanındadır deyip diğer taraftan işte iki bin on dokuz seçimlerinde olduğu gibi e, işbirliğine ses çıkarmayacaksınız.
Hı hı.
E, bu kabul etmek demektir. E, şimdi e, İYİ Parti'nin e, ve o pozisyondaki partilerin e, meseleye böyle baktığını düşünebiliriz. Meseleye böyle bakıyorlardır diyebiliriz. Ama ben e, C H P e, ve özellikle de e, Deva Partisi'nin meseleye böyle bakmadığını düşünüyorum. Meseleye çok daha farklı baktığını düşünüyorum. E, yani P K K'yı e, özellikle de Suriye'deki uzantılarını, P Y D'yi ve Y P G'yi bir terör örgütü olarak görmediklerini daha önce ifade ettiler.
Mesela nasıl?
Ve e, P K K ile efendim işte H D P'yi, özellikle P K K'nın siyasi uzantısı H D P'yi gayet çok net, meşru bir siyasi parti olarak görüp e, görüşüyorlar. E, C H P'nin tabii e, daha farklı bir e, ilişkisi var H D P ile. O da e, H D P e, biliyorsunuz e, sol bir e, şeydir, yani siyasi partidir. E, C H P de e, sol bir siyasi parti olduğu için bunların e, fikri bir yakınlıkları da e, yani zihniyet olarak da bir yakınlıklarını çok net bir şekilde görüyoruz. H D P aynı zamanda üst düzey yöneticilerine baktığınız gibi tıpkı C H P gibi e, seküler laisizmi e, benimsemiş insanların ağırlıklı olduğu, ama bunun yanında da e, bir de e, terör örgütünün sözcülüğü ya da terör örgütünün mensubu e, sıfatı da yine onların üzerinde.
Yani o zaman Baykal dönemindeki C H P'nin bir değişime uğradığını söyleyebilir miyiz?
Çok net. Yani çok net. E, şimdi e, Baykal ve döneminde de tabii bir e, seküler laisizm vardı. Yalnız e, yeni dönemde e, buna e, H D P ile üst düzey ilişki eklendi. Baykal döneminde H D P ile bu denli üst düzey bir ilişki yoktu. Biz bunu en son ne zaman görmüştük? Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, S H P döneminde görmüştük.
Hı hı.
Yani doksan bir e, seçimlerine doksan bir seçimlerine giderken Erdal İnönü'nün başında olduğu S H P O dönemin P K K'nın e, siyasi uzantısı parti e, baraj olduğu için e, seçime katılmadı ve S H P e, listelerinden e, milletvekili seçilerek e, meclise geldi ve mecliste de e, siz tabii o dönemlere yaşınız e, bilmiyorum eriyor mu, hatırlıyor musunuz?
Baykal dönemi ulusalcı bir... Hı hı. E, yetmiyor ama işte biz de takip ediyoruz, öğreniyoruz.
Evet, <laughs> öğrenmişsinizdir, okumuşsunuzdur tabii.
Hı hı.
E, çünkü gençsiniz, e, o dönemleri hatırlamayabilirsiniz. Şimdi o dönemlerde mecliste de e, büyük problem çıkarttılar. E, ve daha sonra da derdest edilip pek çoğu e, şeye mahkumiyet aldılar, yargılandılar ve e, Türkiye'ye ne kadar çok büyük zararlar verdiler. Bunu kimin eliyle yaptılar? İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin eliyle yaptılar. E, şimdi o doksan bir e, S H P'sine e, benzer e, bir tutum sergiliyor şu anda Cumhuriyet Halk Partisi. E, bunun, bunun millete de memlekete de e, bir faydası e, yok.
Çünkü Baykal dönemi daha ulusalcı. Hı hı.
Ben bütün siyasi partilerimizin e, bundan sarfı nazar etmelerini e, ve e, devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, e, milletin istiklalini ve istikbalini önceleyerek hareket etmelerini bekliyoruz.
Hı hı.
Biz siyaset yapabiliriz, farklı siyasi partilerde olabiliriz, farklı görüşler serdedebiliriz, farklı parti programlarımız olabilir, farklı vaatlerde bulunabiliriz. Ama kırmızı çizgimiz ne olmalı? Terör ve şiddet olmalı. Terör örgütünün siyasi uzantılarıyla hiçbirimiz hangi hesaplı olursa olsun, hangi saikli olursa olsun asla bir araya gelmemeliyiz.
Hı hı.
Hele ki asla bir işbirliğine girmemeliyiz. Çünkü bunun bedelini devletimiz öder, ülkemiz öder, milletimiz öder. Bu çok açık ve net. Şimdi diyelim ki bu başta C H P olmak üzere Millet İttifakı'nı oluşturan partiler seçimlerde H D P ile işbirliği yapacaklar.
Bileşenler. Hı hı.
Bu tabii şöyle olmayacak. Bu H D P ile milletvekili seçimlerinde tutup da aynı ittifak içinde yer almayacaklar. Ama onlar da ayrı bir şekilde seçime girecekler. <clears throat> Lakin biz bugün mecliste Cumhuriyet Halk Partisi ile H D P'nin hemen hemen her konuda çok nadirdir. Ben de meclise girdiğimde görüyorum. Ortak hareket ettiklerini ya da aynı yönde oy kullandıklarını görüyoruz.
Peki o zaman Sayın Akşener şöyle mi diyecek yani e, biz ortak değiliz, C H P mi ortak diyecek?
Evetlerinde ya da hayırlarında.
Çünkü e, Sayın Akşener'in açıklamaları H D P ile biz yan yana olamayız yönünde. O zaman
Şimdi bakın, eğer bu konuda bu konuda ciddi, samimi e, iseler o zaman şunu yapacaklar. İttifak ortaklarına diyecekler ki H D P P K K'nın partisidir. Biz onun yanında konumlandırıyoruz.
E, sen H D P ile görüşmüş olduğunda P K K ile görüşmüş oluyorsun. Şimdi öyle olmuyor mu? Şimdi diyelim ki Meral Hanım ne dedi? Siz ifade ettiniz. Ne demiş?
Biz H D P ile aynı masada değiliz. E, H D P olursa biz olamayız dedi.
H D P'yi de P K K'nın yanına konumlandırıyoruz.
H D P'yi de P K K'nın yanında konumlandırıyoruz dedi.
Peki P K K'nın yanına konumlandırdıkları H D P ile ittifak ortakları C H P ya da şu anda aynı masada oturdukları e, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi görüşmüyor mu? Görüşüyor. Peki o zaman bunlar İYİ Parti'nin, Meral Hanım'ın tanımıyla ya da sözüyle P K K ile görüşmüş olmuyorlar mı? Oluşuyorlar. Oluyorlar. O zaman ne yapması lazım? Eğer bu konuda samimiyse, bu fikirlerinde, bu düşüncelerinde samimiyse hemen bir ultimatum vermesi lazım ya da bir açıklama yapması lazım. Eğer H D P ile görüşürseniz biz sizinle görüşmeyiz demesi lazım. Görüşmeyiz. Aynı masada oturmayız demesi lazım. Eğer siz P K K ile, yani H D P ile görüşenlerle aynı masada oturuyorsanız ve işbirliği yapıyorsanız, sizin ortağınız da H D P ile görüşüyorsa o zaman siz görüşüyorsunuz demektir. Yani düşün ki biz e, ortağız, değil mi? Birlikte bir iş yapıyoruz, şirketimiz var.
Hı hı.
E, şimdi ben değil de siz görüşüyorsunuz bir başka firmayla ya da bir başka kişiyle.
Hı hı.
Şimdi o zaman ben görüşmemiş mi oluyorum? Yani milletin aklıyla alay etmesinler.
Peki.
Yani bu
Net tavırlar sergilemelidirler diyorsunuz.
ya eğer gerçekten gerçekten samimi olarak bizim gibi H D P'yi P K K'nın yanına konumlandırıyorlarsa o zaman H D P ile görüşenlerle e, ya da işbirliği yapanlarla işbirliği yapmayacaklar.
Ee, hı hı.
Aynı masada oturmayacaklar.
Peki, şimdi e, bir de Millet İttifakı'nda adaylık tartışması var biliyorsunuz ki. Nihat Genç'in de bir e, iddiası var. Haşim Kılıç'tır Millet İttifakı'nın adayı dedi. Sıcak bir gündem başlığı bu da. Hemen bunu da size soralım. E, bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi o cephede her şey olabilir.
Hı hı.
Ee, şimdi e, Nihat Bey e, daha önce de bir takım e, seçimler öncesinde e, açıkladığı bilgiler e, hani gerçekleşmişti.
Olabilir mi?
E, tecrübeli bir e, gazeteci, e, öngörüsü yüksek bir gazeteci.
Hı hı.
E, dolayısıyla da e, bilgilerinin ben yersiz olmadığını düşünüyorum. Mutlaka bunu bir şeye dayandırarak söylemiştir diye düşünüyorum. Bir de e, Haşim Kılıç ismi ya da başka bir isim, yani şu anda konuşulanların dışında bir ismin olma ihtimalini e, ben de görüyorum. E, onun da sebebi şu, çünkü e, belediye başkanlarını, Ankara ve İstanbul Belediye Başkanlığı Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, istemediği, e, onları e, aday yaptığı zaman iki belediyeyi e, hangisini yaparsa yapsın belediyeyi kaybedeceğini biliyor.
Hı hı.
<clears throat> Tabii bu açıklanan sebep ama başka sebep var mıdır bilemem.
Hı hı. Ki geçtiğimiz zamanlarda Ümit Özdağ'ın da bir iddiası oldu. O da dedi ki bizim adayımız da Mansur Yavaş'tır dedi. Ya sürekli farklı isimler çıkıyor Millet İttifakı'nın e, adaylığı konusunda.
Şimdi hayır, şöyle olabilir. Benim gördüğüm, Altı e, parti genel başkanının bir aday üzerinde uzlaşması gerçekten kolay değil. Yani e, bir siyasi parti bile, bazen iki siyasi parti bile Cumhurbaşkanı adayı belirlerken zorlanıyor.
Hı hı.
E şimdi altı siyasi partinin genel başkanı ortak bir aday üzerinde uzlaşması gerçekten çok zor. Kolay değil. Bundan dolayı mevcut konuşulan adaylar değil de işte hiç e, kimsenin itiraz etmeyeceği e, bir isim e, gündeme getirilebilir.
İsimler.
Bu buna benzer durumlar mesela koalisyon dönemlerinde de olurdu. Bir keresinde e, merhum Alparslan Türkeş e, işte bu birinci ya da ikinci M C hükümeti dönemleriyle ilgili e, bir hadise anlatmıştı bize. Uzun süre T R T Genel Müdürü e, atanamamıştı. Çünkü işte e, Adalet Partisi var, Süleyman Demirel'in, e, merhum Erbakan Hoca'nın işte e, şeyi var, Milli Selamet Partisi ve e, bizim Milliyetçi Hareket Partisi o dönem. O dönem e, rahmetli Türkeş. Üçü bir genel müdür üzerinde uzlaşamıyorlar. O bir isim getiriyor, öbürü itiraz ediyor. Öbürü bir isim getiriyor, öbürü itiraz ediyor. E, ve nihayetinde isim vermeden anlatayım şimdi bundan sonrasını. E, üçü de rahmetli oldu çünkü. Neticede birisi bir isim öneriyor hı hı. sonradan. Diğer ikisi de diyor ki ya artık bu iş e, uzadı. E, bu getirilen ismi biz kabul edelim diyorlar. Kabul ettiklerini söyleyince ismi öneren bu sefer diyor ki ya bunlar bunu kabul ettiyse demek ki burada bir e, sıkıntı var. O zaman kendi getirdiği isimden sarfı nazar ediyor, vazgeçiyor. Şimdi bunlar yaşanıyordur şimdi ve yaşanır. Daha şu anda mesela bakın e, aday belirleme süreci ya da zamanlamasıyla ilgili bile farklı açıklamalar var.
Tabii.
Dün tahmin ediyorsam televizyonda bir haber, ben e, Trabzon'daydım, gece geldim. Böyle bir haber özetlerine baktım ve orada e, Deva Partisi Genel Başkanı'nın e, adayımızı e, seçim sürecine girildiğinde açıklayacağız gibi bir açıklamasını gördüm.
Evet. Aslında bunu sıklıkla da dile getiriyorlar zaten. Yani adaylarını e, seçim zamanı, işte seçim tarihi belli ki şu an iki bin yirmi üç Haziran'da gideceğiz seçime ama hala muhalefet partileri e, erken seçim konusunda ısrarcı oldukları için e, o nedenle seçime yakın açıklayacağız diyorlar.
Hı.
Bakalım tabii nasıl olacak? İlerleyen zamanlarda Millet İttifakı'nın adayını da e, öğrenmiş olacağız diyorum inşallah. Şimdi